Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, Hanefi mezhebinin içtihat etmiş olduğu bir fetvaya göre oruç tutmak için niyet getirmek şarttır. Eğer niyet getirmeden oruç tutulmuşsa o oruç sahih olmaz. Her ne kadar çok kalben niyet etmek yeterli bile olsa bu niyeti dil ile ifade etmek menduptur. Oruç için sahura kalkılması da niyet yerine geçer, niyet sayılır. Peki kıymetli kardeşlerim, oruca ne zaman niyet edeceğiz? Hangi vakitten hangi vakite kadar niyet etme zamanımız var? Şöyle cevap olarak diyoruz. Ramazan orucu olsun, belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar olsun veya nafile oruçlar olsun. Bu üç çeşit oruç hangisinden biri olursa olsun bunların niyet vakti şudur. Güneşin batması ile ertesi gün güneşin tepe noktasına gelmesine kadar olan vakitte niyet edilmesi gerekir. Yani akşam namazı vakti girdi, güneş battı. Bir sonraki günün orucunu tutmak için niyet etme zamanın akşam namazından sonra başlayıp ta ki ertesi gün öğle namazından önceki kırk kırk beş dakika öncesine kadar niyet edilmesi gerekir Hanefi mezhebinde. Ancak imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olabilmesi için değerli kardeşlerim, bu vakitten itibaren bir şey yiyilmemesi gerekir veya oruca aykırı bir iş yapılmaması gerekir. Aksi takdirde gündüz niyet caiz olmaz değerli kardeşlerim. Peki bu oruçlara nasıl niyet edeceğiz? Veya farz olan oruç olsun veya nafile olan oruç olsun veya adak orucu olsun, nasıl niyet edeceğiz? Şu şekilde bu oruçlar için niyet ettim Allah rızası için, Allah'ım senin rızan için yarınki orucu tutmaya şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Bununla birlikte geceden niyet edilmesi daha çok faziletlidir. Mesela Niyet ettim Allah'ım senin rızan için yarınki Ramazan orucuna şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir değerli kardeşlerim. Mesela niyet ettim Allah'ım senin rızan için yarın oruç tutmaya demek vardır. Bir de niyet ettim Allah'ım senin rızan için yarınki Ramazan orucunu Ramazan diye belirlemekte daha fayda vardır, daha faziletlidir. Yarınki Ramazan orucunu tutmaya diye niyet edilmesi daha çok faziletlidir. Ramazan'ın her günü için ayrı niyet edilmesi gerekir değerli kardeşlerim. Bunda, bunu da söylemiş olalım. Peki kaza oruçlarımız, kefaret oruçlarımız ve bir zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olmalıdır değerli kardeşlerim. Kaza oruçlarımız, kefaret oruçlarımız ve bir zamana bağlı olmaksızın adak oruçları değerli kardeşlerim gün batımından itibaren, yani yine akşam namazının vakti girmesinden itibaren en geç imsak vaktine kadar e, niyet edilmiş olmalıdır. Ama değerli kardeşlerim, diğer oruçlarımızda, Ramazan orucumuzda ise değerli kardeşlerim, gün batımından öğle namazından kırk kırk beş dakika önceki vakite kadar niyet etmemiz gerekiyordu. Ama kaza, kefaret ve bir zamana bağlı olmaksızın adak oruçlarda ise gün batımından imsak vaktine kadar niyet etmemiz gerekiyor. Aralarındaki ufak fark budur değerli kardeşlerim. Bu tür oruçlara niyet edilirken nasıl niyet edeceğiz? Ona da şöyle niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için falanca kaza orucunu tutmaya veya falanca kefaret orucunu tutmaya veya falanca adak orucunu tutmaya şeklinde niyet etmek gerekir. Peki değerli kardeşlerim, Şafi mezhebine göre nasıl fetva vereceğiz? Bu hüküm, bu konu Şafi mezhebine göre nasıldır? Şafi mezhebine göre ise değerli kardeşlerim şu, şu şekildir. Nafile oruçlar dışındaki, yani sünnet olan oruçlar dışındaki oruçlara geceden geceden niyet edilmelidir. Yani Hanefi mezhebi e, gün batımı, yani akşam namazı vakti girdikten ta ki ertesi gün öğle namazı vakti girmeden önceye kadar niyet etmesi şarttır demişti. Şafi mezhebi ise değerli kardeşlerim, nafile dışındaki oruçlardan, nafile dışındaki oruçlar hariç, nafile dışındaki oruçlar yani sünnet olan oruçlar hariç, farz olan oruçların niyetini değerli kardeşlerim geceden, yani geceden niyet edilmesi gerekir. Yani imsak vakti girmeden önce niyet edilmesi gerekir. İmsak vaktine kadar eğer niyet edilmemişse, Şafii mezhebine göre söylüyoruz, Eğer imsak vaktine kadar niyet edilmemişse değerli kardeşlerim, o günün orucu geçerli olmaz Şafii mezhebine göre. Nafile oruçlara ise güneş tepe noktasına gelmeden öncesine kadar niyet edilebilir. Yani farz olan oruçlarda değerli kardeşlerim geceden niyet etmek gerekir Şafii mezhebine, mezhebine göre. Ama nafile olan oruçlarda, yani sünnet olan oruçlarda ise değerli kardeşlerim, e, nafile oruçlara ise güneş geceden ta ki güneş tepe noktasına gelene kadar, yani öğle namazı vakti girmeden önceye kadar Şafii mezhebinde niyet edilmesi gerekir değerli kardeşlerim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.